Evet, iyi akşamlar Amerika. Nasılsınız? Herkese selamlar. Güzel bir Kaliforniya akşamından güzel bir şekilde programımıza başlıyoruz. Efendim, size bugün neyle ilgili konuşmak istiyordum? Son imzalanan, daha doğrusu Demokrat ve Cumhuriyetçilerin son gün, dün anlaşarak bugün imzaladıkları, bugün yani pazartesi günü onayladıkları paketin detayları ile ilgili bilgi vermek istiyordum sizlere. Verebilirim de, onunla ilgili bilgi de verebiliriz ama halihazırda son olan olaylar, Trump'ın biraz önce yapmış olduğu konuşma, biraz önce dediğim 1-2 saat kadar önce yapmış olduğum konuşma, yine Trump, yani her zamanki Trump kendisini şey yapıyor. Yani en son söyleyeceğim, şimdiden söyleyeyim, tribünlere oynuyor Trump. Paşa paşa imzalayacak bana göre. Bu hani öyle ben işte 600 dolar kabul etmiyorum, 2000 dolar verilsin vesaire falan. Hani bir laf var ya, geçti borun pazarı sür eşeğini Niğde'ye diye. Sen bu konuşmayı bu oylamalar yapılmadan önce cumhuriyetçilerle, demokratlarla konuşarak onlara diyecektin. Bunu eğer böyle geçirirseniz kabul etmem diye. Sen böyle dur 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 son dakika gelsin, iki tarafta onaylasın, ondan sonra kalk de ki ben bunu onaylamıyorum, ben böyle şey kabul etmiyorum. Gerçi onaylamıyorum demedi, bunun kabul edilebilir bir şey olmadığını belirtti. O da işte hani veto edeceğini söylemedi. Veto edeceğini söylemedi. Onun yerine bunu kabul etmiyorum, 600 dolar değil, bunu 700, 2000 dolar yapın diye konuştu. Ama şöyle bir şey var. Son günlerini yaşıyor Donald Trump artık. Yani 20 Ocağı şunun şurasında bir 25 gün kadar bir şey kaldı. 3-4 hafta kadar bir vakit kaldı. Pek fazla bir şey olacağı yok. Trump şu anda resmen şey oynuyor, tribünlere oynuyor. Bir değişiklik olmayacak ve benim tahminim, bu zamana kadar Trump'ı tanıdığımı tahmin ediyorum. Benim gördüğüm kadarıyla Trump bunları söyleyecek, konuşacak ama peşinden de diyecek ki tamam, bir imzalıyoruz. Çünkü sadece 600 dolar yok işin ucunda. 600 doların haricinde bir defa government shutdown dediğimiz devletin kapanma ihtimali, devlet kurumlarının kapanma durumu var. Bunu kaldırabilecek bir durum yok şu anda hali hazırda. Diğer taraftan küçük işletmelere ayrılan PPP ve Disaster Loan için ayrılmış olan birçok rakam var. Bunlarla ilgili detaylı konuşacaktım ben biraz daha ağırlıklı olarak. Onlardan bahsedecektim bu akşam. Onlar var. İşsizlik sigortası var. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman Trump ancak ne yapabilir? Gerçekten veto ederse ancak 20 Ocak'a kadar bu iş uzamış olur. 20 Ocak'tan sonra Joe Biden başkan olarak yeminini edip Beyaz Saray'a geçince Joe Biden tekrardan bu işlemlere başlayacak, yeni paketleri açıklayacaktı. Evet, şimdi Trump'ın böyle bir şey yapmadığını farz edelim. Trump hiç konuşmadı, bunu kabul etmiyorum vesaire falan filan demedi. Bunları bir kenara koyalım, öyle farz edelim ve paketin içeriğini ben size anlatayım. Pakette neler vardı, neler bizi bekliyordu. O paketi size anlatmış olayım. Ona göre de siz de bizi ne bekliyordu, şimdi ne bekliyor, önümüzdeki süreçte ne bekleyecek, bununla ilgili bir bilgi sahibi olmuş. İlk olarak pakette bizi ilgilendiren nokta şuydu. Birincisi, kişi başı 600 dolar stimulus check dediğimiz bir çek ödemesi yapılacaktı. Kişi başı dediğimiz şey şu: ailedeki her kişi sayısına çarpı 600. Yani 4 çocuk, 2 çocuklu bir aile, 4 kişilik bir aile 2400 dolar para alacaktı. Bunu ne zaman alacaktı? Eğer Trump yarın imzalarsa bu anlaşmayı veya bu hafta içinde imzalarsa pazartesiden itibaren hesaplara paralar yatmaya başlayacak. Böyle bir durum var. Durum vardı. Ama hani imzaladığını farz edelim ki dediğim gibi ben tahmin ediyorum imzalayacak. Bugün sadece şov olsun diye böyle bir konuşma yaptı. Pazartesi gününden itibaren hesaplara paralar yatmaya başlayacak. Bu birinci konu. İkinci konu işsizlik sigortası. İşsizlik sigortası ile ilgili olarak da şöyle bir durum var. 11 hafta uzatıldı işsizlik sigortası. Ekstradan 300 dolar. 11 hafta boyunca 300 dolar para alacak herkes. Fakat bu geriye dönük olmayacak. Hani işte Ağustos'tan beri maaş almıyorum, işte Eylül'den, Ekim'den beri para almıyorum denilen bir durum var olsa bile ekstradan bu 300 dolarlar bu ayın sonu itibariyle 27 Aralık itibariyle başlayacak, 11 hafta sürecek. 11 hafta kadar sürecek 300 dolarlar artı eyaletlerin vermiş olduğu işsizlik sigortası. İkisi birden artık ne kadar ediyorsa haftalık 300 dolar 11 hafta boyunca ödemeler yapılacak. Üçüncü nokta, bizi ilgilendiren üçüncü nokta da şu: küçük işletmeler, small business'lara verilecek olan durumlar. Bu hala muallakta bir paket. Hani net olarak şu olacak, bu olacak deme lüksümüz şu anda yok. Daha application bile hazır değil. Web sayfasından yapılacak olan application bile hazır değil. Fakat şöyle bir durum var.
Biliyorsunuz bir önceki application'da, bir önceki disaster loan'da bize 10 bin dolar verileceği ve bu geri ödemesiz 10 bin dolar olacağı söylenmişti. Daha sonra çalışan kişi başına 1000 dolar verileceği belirtilmişti. Bu da maksimum 10 bin dolara kadar olacaktı. Bu şu demek, siz, biz işte hepimiz birer kişi çalıştırıyorsak, kendi işlerimizi yapıyorsak 1000 dolar, yanımızda 2-3 kişi çalışıyorsa 2-3 bin dolar civarında para alacağız manasına geliyordu. Bu düzenlemeyi SBA kendisi yaptı. SBA kendisi yaptığı için de aslında çıkan CARES Act kanunlarına göre doğru bir iş yapmamış oldu. Normalde hepimize 10'ar bin dolar verilmesi gerekiyordu fakat vermediler. Dediğim gibi kişi başı 1000 dolar verdiler. Bu pakette muhtemelen o ekstradan 10 bin dolara kadar olan rakam tamamlanacak. Yani biz 1000 dolar aldıysak eğer bir önceki pakette geriye kalan 9 bin doları geri ödemesiz şekilde alma ihtimalimiz, durumumuz var. Yazılanlar, kanunda yazılanlar, kağıtta yazılanlar böyleydi. Değişiklik yaparlar mı, yapmazlar mı bilmiyorum. Fakat ekstradan bir 9 bin dolar, 8 bin dolar neyse artık bir rakam, o parayı alma ihtimalimiz var. Onun haricinde alacağımız disaster loan paketinde de şöyle bir durum var. Bulunduğumuz bölgenin, yani birkaç tane şart var. Bu şartlardan bir tanesini tutturmamız yeterli oluyor. En önemli şartı birazdan söyleyeceğim. Birincisi, eğer küçük gelir seviyesi düşük bir yerde yaşıyorsak, yani 39 bin dolardan az para kazanan bir bölgede yaşıyorsak, bu disaster loan'dan tekrardan para alma imkanımız var. Bu birinci şart. İkinci şart ise bir önceki başvuruyu, bir önceki yani bu CARES Act'te başvuru yaptıysak eğer, o başvuruyu yapıp da buradan para alıp almamak önemli değil. Başvuru olmak önemli. Başvuru durum var. Üçüncü şart, 300 kişiden az, az adam çalıştırıyor olmamız lazım. Dördüncü bir şart da neydi? Onu da hatırlamaya çalışayım. Bir önceki şeyde onu söylemiştik zaten. Üç tane şart var. Dördüncüsü de yani çok önemli bir şey değil ki hatırlamadım şu anda. Bu üç tane şarttan bir tanesini uygulayabiliyorsak, bir tanesine uyuyorsak eğer yeni pakette tekrardan başvurma hakkımız olacak. Ona göre de hareket etmiş olacağız. Bu paket muhtemelen bu önümüzdeki 2 gün içinde Donald Trump'a gidecek. Yani bugün salı, çarşamba günü Donald Trump'a gidecek. Perşembe günü imzalar, cuma günü dosya kapanır. Pazartesi itibariyle de bu işlemler hayata geçer diye bekliyorum ben. Şöyle bir durum da var.
Ocağın 5'inde biliyorsunuz Georgia'da seçim var. Bu seçimde iki tane demokrat kazanırsa, iki demokrat kazanırsa Beyaz Saray, Beyaz Saray, Seçilmişler Meclisi, Meclis ve Senato demokratların eline geçmiş oluyor. Demokratlar ağırlıklı olmuş oluyor. Senato'da 50'ye 50 bir eşitlik olmuş oluyor. Eşitliği bozacak kişi de Vice President yani Kamala Harris olmuş olacak. Yani o da demokratların eline geçmiş gibi bir durum olmuş oluyor. O zaman şu konuda bir şekilde size açık söyleyebilirim. Joe Biden ve ekibi eğer Georgia'yı demokratlar kazanırsa bir sonraki ikinci, üçüncü paketler, bir sonraki paketlerde çok ciddi rakamlar bizi bekliyor diye tahmin ediyorum. Çok yüksek rakamlarda bize paketler gelecek gibi görünüyor. Zaten şu andaki paket tamamen devletin kapanmaması, government shutdown olmaması üzerineydi. Artı şu dönemi atlatalım. 20 Ocak'tan sonra evli evine, köylü köyüne, ondan sonra kim ne yapacaksa yapsın paketiydi bu. Bu paket geçtikten sonra 20 Ocak'tan sonra asıl paketler gelmeye başlayacaktı ki zaten gelecekler. 20 Ocak'tan sonra Donald Trump eşyasını neyse varsa artık gidecek, kendi evine yerleşecek. Joe Biden da yeminini edip başkan olarak başa geçmiş olacak ve ondan sonra da yeni paketlerin hazırlanması üzerine çalışmaya başlayacaklar. Bu Georgia'nın demokratlar tarafından kazanılma ihtimaline karşı olan bir konu. Ve şu anda da Georgia'da da muhtemelen özellikle son gelişmelerden sonra Donald Trump'ın ikide bir işte seçimlerde sahtekarlık var hezeyanlarının üzerine muhtemelen Georgia'yı demokratlar kazanacak. Georgia demokratlar kazanırsa Senato 50'ye 50 eşit olmuş olacak. Bunun üzerine de dediğim gibi yeni paketler gelmeye başlayacak. Kısaca bunlar oldu. Güzel bir şekilde bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi yorumlara bir bakmak istiyorum. Yorumlarda sorular varsa herkese merhaba, merhaba, merhaba. Devletin kurumları kapanır dediniz. Okulların da kapanma durumu söz konusu olabilir mi? Ya da okulların kapanmasına vali mi karar verecek? Hicran Turhan Üzümcü. Devletin kurumları şöyle kapanıyor. Yani ağırlıklı olarak federal hükümetin kurumları kapanıyor. İşte müzeler, işte federal hükümette çalışanlar falan, bunlar işe gitmemiş oluyor. İşe gitmeyince de geriye kalan işte açılana kadar, işe başlayana kadar maaş almıyorlar, işsiz kalmış oluyorlar. Okullar eyaletlerin kendi alanında olduğu için federal hükümet okullara müdahale etmiyor, edemiyor.
Açılması konusu bu işlemlerin dahi içinde değil. Bu arada bu paketin içinde, bu 900 milyar dolarlık paketin içinde ben detaya girmedim ama okullar içinde ayrı bir para vardı. O para da şimdi Donald Trump imzaladıktan sonra okullara gidecek. Başka soru var mı bakıyorum. 10 bin kimler için? 10 bin dolar firmalar için, şahıs işi yapanlar için, Uber, Lyft, Amazon vesaire yapanlar için, kendi firması olanlar için, firması olmayıp şahıs olarak iş yapanlar için bu kişiler o 10 bin doları alacaklar ve geri ödemesiz. Yani geri ödemesiz alacaklar. Hatta şimdi aklıma geldi. Biliyorsunuz şeyden beri bu stimulus çekler CARES Act'ten beri hep söylüyordum. Hep dile getiriyordum. Muhtemelen CARES Act'ten almış olduğumuz paralar da ileriki aşamada iptal olabilir. Onları da affedebilirler diye 2 gündür bu konular konuşulmaya başladı Washington DC'de. Gerçekten bu paraların iptal olma ihtimali, bizden geri alma, affetme ihtimali var. O ihtimale binaen de muhtemelen o paralar da bize gelmem, yani bir geri ödeme zorunda olmayacağız. Ama bu tamamen konuşulan bir konu, netleşmiş veya kanunlaşmış, tasarılaşmış bir hali yok. Evet, başka soru var mı bakayım? İlk kredi alabilir mi? Başvurabilirsiniz. Neden? İki, normal şartlarda ilk yapılan kredi, yani CARES Act'ten almış olduğunuz para normalde 6 aylık bir süre içindi. 6 aylık süre geçti, 12 aya kadar gitmeye başladık. O yüzden ikinci kez şey yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi bu arada bu şimdi aklıma geldi. Bu krediyi alabilmek için biraz önce unuttuğum bir nokta vardı, şimdi aklıma geldi. Bu krediyi alabilmek için yapılması gereken, göstermemiz gereken şeylerden bir tanesi bir önceki seneye göre bu sene, yani 2019 ve 2020'yi karşılaştırdığımızda %25 civarında iş kaybı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bunun detayı var. O detaylar şey yapılacak, detaylar ortaya çıkacak ama kaba taslak olarak bu %25 civarında bir zararınızı ispat etmeniz gerekiyor. Ona göre de buradan bu devletten yardım alabilecek duruma geleceksiniz. Evet, başka bağlantınız çok donuyor, özür diliyorum. Evet, ses çok kesiliyor. O konuda da pek fazla bir şey diyemiyorum. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Umarım bir şey olur. Evet, PPP ve bir soru daha geldi. PPP ve SBA loan için mi affetme olasılıkları var? PPP zaten affedilecek. SBA loan için affetme ihtimali var, affedilme ihtimali var. Hani böyle krediyle 30 senede ödenmesi gereken kredili bir durum varken onun affedilme ihtimali var. Onu da bildirmiş olalım. Bunun haricinde aklıma biraz bir şey gelmişti.
Onu hatırlarsam tekrardan şey yapayım. Böyle ayaküstü konuşunca ve simültane konuşunca aklıma gelenler daha sonrasını unutabiliyorum. Aklıma geldikçe size şey yaparım, hatırlatmaya çalışırım. Uber driver'ları bu ödemeden faydalanacaklar mı? Uber driver'lar bu ödemeden faydalanabilirler eğer 2019 yılında tax return'de Schedule C olarak belgelendirdilerse alabilirler. Şimdi aklıma geldi şey, ne diyor? Bir soruda Trump imzalamıyor. Son dakika haberlere bakın lütfen Ali Aydemir. Evet Ali Bey, Trump imzalamayacağını söyledi. İmzalamayabilir ama benim tahminim muhtemelen 2 gün içinde imzalayacak. İmzaladıktan sonra da işlemler devam edecek ama imzalamazsa da 21 Ocak'tan itibaren Joe Biden kabinesi bu işe el atacak ve onun üzerinden işlemlere devam edecek. Evet. Sanırım Uber için kazanç limiti var. Uber için kazanç limiti normalde yani disaster loan için yapılan işlemlerde kazanç limiti yok. Ödenecek para limiti var. Maksimum 150 bin dolar alabiliyorsunuz. 150 bin doların üzerinde bir para alamıyorsunuz. Ona göre de şey yapılır. Ve Trump 600 değil 2000 olsun diyormuş. Trump diyor, Trump çok şey söylüyor ama şu anda tamamen tribünlere oynuyor. Tamamen mızıkçılık yapıyor. Madem öyle işte böyle manasına getiriyor. Bunun gibi şey var. Kişi başı ne kadar verecekler? Çocuklar için ne kadar? Çocuklar için de büyükler için de kişi başı 600 dolar verilecek. 3 kişilik bir aile 1800 dolar alacak. 4 kişilik bir aile 2400 dolar alacak. Merhaba Yaşar Bey. Okul için federal loans için geçerli mi? Tam soruyu anlayamadım ama eğitim için özellikle ilk ve ortaokullara ayrılan bir para var. O para ilk ve ortaokullarda virüse karşı kendilerini koruyabilmeleri için bu para okullara verilecek. Okullarda kendilerini o şekilde hazırlamış olacak. Bunun haricinde hani başka bir sorunun manası başka bir şeyse bilemiyorum. Onu tekrardan şey yapın. İşsizlik ücreti almak için hangi yıllar önemli tutuluyor? Ben 2016'da ayrıldım, işten kaza geçirdim. 2016, yani eğer kaza geçirdiyseniz Kaza geçirdiyseniz disability alabilirsiniz muhtemelen ama 2016 yani 4-5 sene öncesinden bahsediyoruz. Bunu yani işsizlik için kendi işinizi yapıyorsanız, hani Uber, Amazon vesaire bu gibi işler yapıyorsanız belki kendi işimi yapıyorum, bu konuda ben işsizlik almak istiyorum diyebilirsiniz ki işsizlik maaşını o çeşit iş yapan kişilere de açtılar. Evet. Bekar çocuksuz kişiler ne kadar ödeme alacak? Hem bekar hem çocuksuz. Tek başınaysa 600 dolar. Üniversite için devletten aldığımız loan. Evet, üniversite için devletten aldığınız loanlara ödeme ertelemesi var. Ama tabii bu loanlar silinmiyor. Ona göre de şey yaparsınız. Loanlar silinmiyor. Ödenecek yani, onlar şey yapılacak. Telefon numaramı söyleyeyim. 201 455 73 34. 201 455 73 34. Bakalım benim burada şeyim var mı? Şurada alt tarafta da yazmış olayım. Ama telefon numarasını yazmamışız buraya. Problem değil. 201 455 73 34. Evet. Sorular, başka sorular varsa o soruları da alayım. Yoksa herkese iyi geceler diyeceğim. Yarın sabah ne oluyor, ne bitiyor göreceğiz. Benim tahminim, şöyle bir şey yapalım. <laughs> Benim tahminim dediğim gibi Trump imzalayacak. Trump imzaladıktan sonra da işlemler devam edecek. İmzalamayabilir de, ben sadece tahminde bulunuyorum. İmzalamazsa da dediğim gibi 21 Ocak'tan itibaren Joe Biden üzerinden işlemler devam edecek. Evet, bir soru daha geldi. Ben kolumdan iş kazası geçirdim. Ameliyat olma tarihini bekliyorum. Avukata başvurdum. Avukata. Okey, Allah şifa versin. İnşallah pek fazla büyük bir sıkıntı geçirmeden ameliyatınızı halledersiniz. Yeni açtım. Evliler ne kadar alacak? Kişi başı 600 dolar. Çocuğunuz varsa çocuklar da 600 dolar. Kaç kişiyseniz onu 600 ile çarpacaksınız. Vergi ödemeleri için bir erteleme var mı? Hala vergi ödemesi almıyorlar. O konuda bir bilgim yok. Öğrenir, size geri dönerim. Yüklü para almaya bakacak fikrim var mı? Size yüklü para almaya bakacak bir fikrim yok. Yani çalışıp kazanma var, kredi alma var ama yüklü para almaya bakacak fikrim ne yazık ki yok. Bir şey diyemiyorum. 1200 dolar demişlerdi. Evet, 1200 dolarları 600 dolara düşürdüler. Bakın şu andaki imzalanıp da konulacak olan tamamen geçici bir paketti. Sadece bugünü kurtarmak içindi. Bu paketin ardından daha büyük, daha geniş, daha kaliteli paketleri hazırlayıp Ocak 20'sinden sonra sunmaya başlayacaklardı.
Bu paket eğer geçmezse 21 Ocak'tan sonra tekrardan Biden kabinesi daha güzel, daha büyük paketlerle karşımıza çıkacak. Halihazırda 1200 dolar değil 600 dolar var ve dosya Trump'ın önüne yarın gidecek. Trump da onu imzalayacak. İmzalamasa belki bir iki gün bekletecek, sonra imzalayacak diye tahmin ediyorum. Ona göre de bakacağız. Evet. Soru geldi. 17 yaştan yukarı olup da dependent olursa yine 600 dolar alıyorlar mı? Yoksa hayır, almıyorlar. Dependent olmasanız keşke, independent olsanız siz de alabiliyorsunuz. Ama 17 yaştan büyük olup dependent olunca parayı alamıyorsunuz ne yazık ki. Stimulus check için başvuru yapmamız mı gerekiyor yoksa hesaba direkt deposit yapacak IRS ilk kayıtlı hesaplarımıza? Evet, aynen kendi hesabınıza yatıracak, sizin hesabınıza yatıracaklar. Bir önceki paketten dolayı parasını alamamış kişiler öncelikli olacak. Önce onlar alacak, ondan sonra biz alacağız. Ona göre bir şeyimiz olmuş olacak, durumumuz olmuş olacak. Bu arada firmalar için o disaster loan'dan alınacak olan parada da 9 milyon başvuru bekliyor. Şu anda hala bir önceki başvurunun 9 milyon tane başvuru bekliyor. Öncelik onlarda olacak. Onlar bittikten sonra biz şey yapacağız. Bize geçmiş olacak. Yani diğer firma sahiplerine gelmiş olacak. Fakat pakette şöyle bir şey var. Başvuru yapıldıktan sonra, ikinci paket başvurusu yapıldıktan sonra SBA 21 gün içinde dosyayı kapatması gerekiyor. Ya parayı verecekler ya dosyayı kapatacaklar 21 gün içinde. O da aklınızda olsun. Evet, kızım üniversite talebesi. Geçen sefer 1200 aldı. Şimdi alır sizce? Çalışıp çalışan Özdemir sormuş. 10 bin dolar nedir? Geçen sene, geçen şeyde pakette 10 bin dolar vereceğiz karşılıksız deyip ondan sonra çalışan kişi başına 1000 dolar vermişlerdi. Şimdi bu 1000 doların üzerine ne kadar para eksikse 10 bin dolara tamamlayacaklar. Pakette bu yazıyor yani. Evet, kredi score iyi ise personal loan almak şansı ne kadar? Bu yıl ilk defa tax ödeyeceğim. SBA loan almıştım daha önce, onu kapatmak için istiyorum. Bu başka bir konu. Personal loan ve kredi score üzerine başka bir vakit konuşuruz. Şu anda SBA'nin üzerinde, şu anda yapılan paket üzerine konuşuyoruz. O ayrı bir konu, ayrı bir şekilde konuşuruz. Evet, bir önceki SBA kredileri bir yıl sonra ödenmeye başlayacaktı. Bu doğru mu? Evet, doğru. Bir yıl ödeme durumu var. Hatta bunu 2 yıldan 5 yıla kadar uzatma durumu da var. Hatta tamamen affetme durumu da var. Ama daha net değil. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Önceki paketten bizim çeklerimiz gönderilmemişti. Bununla beraber gönderirler mi yoksa hak kaybımız oldu mu? Hak kaybı olmadı. Önceki paketten alamadığınız paraları da alacaksınız, yenisini de alacaksınız.
Evet arkadaşlar, 25 dakika oldu. Tadına doyum olmuyor. Çok güzel bir muhabbetimiz oldu. Fakat vakit geçiyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yeni gelişmelerle tekrardan sizinle karşınıza çıkacağım. Size bilgiler vereceğim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu ne kadar? Son bir soru geldi. Onu da cevaplayayım. Kızım üniversite talebesi online işe girdi pandemide, bu ne kadar alır? Eğer işsizlik sigortası diyorsanız çalıştığı yerden para aldığı müddetçe işsizlik sigortası alamaz. Ama normal parayı diyorsanız 600 dolar alacak. Hani herkesin alacağı para 600 dolar olacak. Ona göre de şey olmuş olacak. Efendim kendinize çok çok iyi bakın. Herkese selam söylüyorum. En kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Güle güle.